Koç burçları, haftanın ilk günleri önemli başlangıçlar, kararlar, açıklamalar yapmamanız için uyarıyor gökyüzü sizleri. Yapacağınız tüm aktiviteleri planlayın. Her alanda ne kadar planlanmış aktivitelere odaklanırsanız doğru adımlar atıp yüksek hedeflemeyi ve yönetimsel bir yaklaşım geliştirmeyi başarırsınız. Ve bu anlamda mesleki konularda şansınız da yükselecektir. Bu hafta her gün olduğu gibi düzgün bir rutine sahip enerjilerle karşı karşıya değilsiniz. Beklenmedik zorluklar sizleri yorabilir. Dikkatli olmalı, özellikle aile bireylerinizle ilgilendiren konularda tek başınıza bireysel konuşmalarda, yorumlarda bulunmamalısınız. İş hayatınızda, eğitim hayatınızda son başvuru tarihlerini atlamamanız için işlerinizin takibine önem vermelisiniz. Çarşamba günü öğrenci koçlar için zorlayıcı enerjiler söz konusu. Özellikle sınavlarınız varsa dikkatli olmalı, çalışmayı disiplini elden bırakmamalısınız. Özel yaşamınızda ise evli insanlar bu hafta bir ya da birkaç nedenden ötürü küçük anlaşmazlıklar devam edebilir. Anlayışlı olmadığınız takdirde sorunların üstesinden gelemeyebilirsiniz. Dikkatli olmalı, ilişkinize yara verecek yaklaşımlardan uzak durmalısınız. Bekar koçlarsa özgüveni yüksek biri sizleri bir hayli etkileyebilir, sürpriz bir beraberliğe merhaba diyebilirsiniz. Boğa burçları, haftaya bastırılmış ve yoğun duygularınızın ruh hali içerisinde başlayabilirsiniz. Fakat hafta boyu pozitif gelişmelerle kendinize gelecek bu ruh halinizden sıyrılabileceksiniz. Bu hafta finansal kazanç elde etmek için aklınızda gündemler belirleyip uygulamaya geçip başarılı olabilir. Size yardımcı olacak kişilerin desteğiyle önemli gelişmelerin içerisinde yer alabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise evliliğiniz veya süregelen ilişkiniz sizleri zorlayabilir. Gezegensel enerjiler sizleri ilişkiden kaçmayı, bırakıp gitmeyi düşündürebilir. Sizler daima hayatınızda ya hep ya hiç diyen insanlarsınız. Korkular alt edilmek içindir. Tam aksine ilişkinizi sahiplenmeli, hayatınızın merkezine aşk alabilme cesaretini ortaya koyabilmelisiniz. Bekar boğalar, sizler de bu hafta anlık kararlar almamalı, kısa süreli yakınlaşmaların baş döndürücü etkisiyle hayallerinizin değil gerçeklerin odaklarına dikkat etmeli, gerçekçi adımlar atarak ilişkiler ve yeni başlangıçlarla ilgili noktalarda hevesle kararlar alıp başlamamayı tercih etmelisiniz.
İkizler burçları bu hafta yüksek parasal kazançlar için önemli fırsatlar yakalamanız mümkün. Bu kazançlar sizleri canlandıracak, işinizi en iyi şekilde yapmaya motive edecektir. Bu hafta girişimciler için iyi haberler söz konusu. Kendi işinizin sahibiyseniz haftanın ilk iki günü bir takım zorluklar söz konusu olabilir. Bu zorluklarla karşılaşmanız kontrolcü olduğunuz takdirde aşılıp yeni fırsatlar getirebilir sizlere. Aynı sektörde olduğunuz insanlarla ilgili dedikodular, çelişkilere yol açabilecek, ortak işlerin bozulmasına neden olacak yanlış anlaşılmalara dikkat etmeniz açısından fazlasıyla önemli. Hafta ortasından itibaren özel yaşamınızla ilgili gerginliklerse sizleri bir dizi sınavdan geçirecek. Sevgi ve güvenin bittiği ilişkiler sona erebilir. İlişkilerle ilgili konularda kalbinizin sesine kulak verirken gerçekleri göz ardı etmemeli, zor olsa da doğru kararlar alarak ilerlemelisiniz. Bekar ve ilişkisi olmayan ikizler, bu hafta sosyal ortamlarda tanıyacağınız insanlar size etkileyici gelse de hayatınızı alma noktasında aceleci davranmamalı, geçmiş deneyimlerinizi hatırlamalı, iş, eğitim ve aile bireylerinizin uyarılarını dikkate alarak kararlar almaya özenli olmalısınız. Yengeç burçları bu haftanın başında huzursuz insanların iş hayatınızda performansınızı etkilemesiyle gerilebilirsiniz. Bu etki bazı insanları kendinizden uzak tutmayı başaramanızdan dolayı sizler için daha yorucu bir hal alabilir. Gökyüzü enerjileri ruhunuzda gençleştirici bir etki yaratırken düşünceleriniz evrim geçirmeye başlayacak diyebiliriz. Şartlarınızı iyileştirmek, yeni fikirler peşinde olmak haftanın gökyüzü enerjilerini doğru kullanmanız anlamına gelmekte. Özellikle çarşamba gününden itibaren özel yaşamınız adı gibi özel bir hal almaya başlıyor. Ne istediğinize karar verebilmiş olmanız, doğrulara sahip çıkıp gerçek mutluluğu bulmanızın da anahtarı olacaktır. Gökyüzü enerjileri haftanın ilerleyen günlerinde işle ilgili konularda dikkatli olduğunuzda önemli kazançlar sağlayacak fırsatlar getirebilir sizlere. İyi değerlendirmeli, başkalarının söylemlerini, eleştirilerini bir tarafa bırakıp kendi isteklerinizle kararlar alma cesaretini ortaya koyabilmelisiniz. Aslan burçları bu hafta aile bireyleri ve birlikte çalıştığınız insanların bireysel hataları yüzünden finansal konularda harcamalarınız artabilir. Tepkinizi vermeli, kendi başınıza her şeyi kontrol edip halledemeyeceğinizi önce buna ikna olarak net bir şekilde belirlemelisiniz. İş hayatınızda ise belirsizlikler sona eriyor.
Fakat unutmamalısınız ki kader çabaya aşıktır. Çabanızı ortaya koymalı, üzerinizdeki yükleri arkanızda bırakıp kendi gücünüzün farkına varıp işiniz için kullanmalısınız. Hayat boyu para alışverişlerinizde yeteri kadar cömert davrandınız. Şimdi bu konularda dikkatli olmalı, iş hayatınızda güveninizi sarsacak insanlarla sınandığınızı hatırlayıp kontrolü elden bırakmamalısınız. Bu hafta gezegen konumlarının etkisi sağlıkla ilgili sorunlara sebebiyet verebilir. Özellikle baş bölgesi ve cinsel organlarda ilgili sorunlarınız varsa tedaviyi geciktirmeden uygulamalısınız. Aşk hayatınızda ise aidiyet duygunuz da daha da güçlenecek, sevginiz de artıp güven tazeleyip sevip seviliyor olmanın manevi huzuruyla güçleneceksiniz. Öğrenci aslanlar, sizler de akademik programlarınızla ilgili çalışmalarınızın mükafatını başarıyla alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Başak burçları, bu hafta ne yaparsanız yapın, işleriniz istediğiniz hızla ilerlemeyebilir. İşleyiş olarak da, finansal olarak da. Fakat mükemmeliyetçi olmak adına yapılması gereken pek çok şeyi atlayıp kendinizi zor durumda bırakabileceğiniz noktasında uyarıyor gökyüzü sizleri. Daha yapıcı bir yaklaşımla hareket etmeli, detayların içerisinde kaybolmadan çözüme odaklanarak ilerlemelisiniz. Hafta ortasından itibaren hedeflerinizi ve uzun vadeli faaliyetlerinizi planlamak için iyi enerjiler söz konusu. Planlama etkinlikleri herhangi bir belirsizliğe yer bırakmadığı için hedeflerinize ulaşmanızda başarınızın anahtarı olacaktır. Hafta ortasından itibaren sosyalleşmek adına daha iyi enerjilerle karşı karşıyasınız. Dostlarınızla, arkadaşlarınızla bir araya gelip keyifli zaman geçirip iş stresinden uzaklaşabilirsiniz. Bekar başaklarsa sosyalleşme yeni bir ilişkinin başlangıcını getirebilir sizlere. Evli ve ilişkisi devam eden başaklar, kırılan kalplerin aşkla şifalanacağı enerjilerde karşı karşıyalar bu hafta. Terazi burçları, bu haftanın başında huzursuz hissedebilirsiniz. Bu halinizi kullanmak isteyen art niyetli sözlü arkadaşlarınıza dikkat edin. Gökyüzü enerjileri her bakımdan sizleri huzura kavuşturup ferahlatacak enerjileri getirecek hafta boyu. İş hayatınızda pozisyonunuza güç katmak için destekleyici enerjiler sizlerle ilerleyecek. Sağlığa gelince uzun süredir bazı sağlık sorunlarıyla uğraşıyorsanız bu hafta şifa bulacağınız enerjiler sizden yana. Özel yaşamınızda ise unuttuğunuz tutku yeniden diriliyor. Sevmenin, sevilmenin kıymetini daha iyi anlayacak, dost kim, düşman kim ayırt edebilmenin farkındalığıyla hareket etmenin getirdiği güzelliklerin içerisinde yer alacaksınız.
Akrep burçları hafta başından itibaren işlerinizi hızlandırmak ve daha fazla kazanmak için daha istekli hissedeceğiniz enerjiler söz konusu. Ancak mevcut gezegensel pozisyonlar sizleri destekleyici görünmüyor. Bu yüzden yavaş ilerleyin. Kesinlikle etik olmayan herhangi bir şeyden uzak durun. Bu enerjiyle iş ve eğitim hayatınızda yeni fikirler edinip yeni umutlarla tıkanıklıkları ortadan kaldıracağınız gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu enerji kozmik bir yenilenme getirecek sizlere. Sosyal durumunuz, güveniniz, parasal kazanımlarınız için bu pozitif enerjiler anlamlı şekilde hayatınızı aydınlatırken yanlış ve yasa dışı işlere girmemeniz gerektiğini aklınızdan çıkarmamalısınız. Bu enerjiyi doğru yönetmek için metodik bir yaklaşım içerisinde olmalı, dikkatiniz dağıldığında sağlıklı kararlar alamayacağınızın farkındalığıyla hareket etmelisiniz. Özel hayatınızda ise eş veya sevgilinizle stresli ve mutsuzluğa neden olacak gelişmeler yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişi ısrarla kalbinde size olan sevginin bittiğini ifade ediyorsa gitmesine izin verin ve üzülmeyin. Emin olun, bitişler gerçek ve yeni kişilerle güçlü başlangıçlar getirecek sizlere. Öğrenci akrepler son derece başarılı olacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta, iyi değerlendirin. Yay burçları iş hayatınızda ek gelirler, kazanımlarda artışlar için iyi bir fırsata rastlamak olası bu hafta sizler için. Gelen iş teklifleri, başvurularınız olumlu şekilde sonuçlanabilir. Cevap vermekte hızlı olmalı, farkındalığınız yüksek bir şekilde ilerlediğinizde kazanacağınıza inanmalısınız. Herhangi bir nedenden dolayı ilk seferinde başarılı olamadığınız pek çok konuda gökyüzü karanlıklarınızı aydınlatmak adına iş başında olacak bu hafta. Gezegen konumları harcamalarınızı arttırabilir, savurgan olmamaya dikkat edin. Bu hafta yakınlarınızdan kaynaklanan beklenmedik masraflarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hafta boyunca riskli işlerden uzak durmalı, yeni yapılanmalar içerisinde yer alırken var olanı da muhafaza etmeye çalışmalısınız. Özel yaşamınızda ise küçük sorunlardan kaçmak için yalan söylemek şu an için size yardımcı olsa da hafta sonuna doğru gerçeğin ortaya çıkmasıyla güven sarsıcı durumlar yaşayabilirsiniz. Her ne olursa olsun ilişkinizde böyle bir duruma yol açmamalısınız. Doğru her zaman kazanmanızı sağlayacak en büyük güçtür. Bekar yaylar, sizler de arkadaşlarınız aracılığıyla tanıdığınız biriyle kuşkularınızdan uzaklaşıp kararınızı netleştirip yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz.
Oğlak burçları, bu hafta kendinizi ifade edip kabul göreceğiniz mesleki konularda son derece etkili enerjilerle karşı karşıyasınız. İş hayatınızda beklentilerinizi geliştirmede faydalı enerjileri iyi değerlendirmeye çalışın. Yeni bir fırsat elde edebilirsiniz. Bu anlamda işlerinizin bozulmaması, düşmanlıkların sizi engellememesi için gizliliğe önem vermelisiniz. Başarılı ve kazançlı çıkmanız için azimle çalışmaya, kararlı olmaya, sabırla ilerlemeye odaklanmalısınız. Özel hayatınızda ise farklılıklara ve anlaşmazlıklara yol açacak olaylara dikkat etmeli. İkna yeteneğinizi sevdiğiniz insanı ikna etmek yönünde onun kaygılarından, kuşkularından kurtulmak ve netlik kazanması için kullanmalısınız. Salı gününden itibaren maddi ve hukuki konularda faydalı enerjilerle karşı karşıyasınız. Bekar oğlaklar, aşk bu hafta beklenmedik bir şekilde içine alabilir sizleri. Kova burçları, gökyüzü hafta başından itibaren sizleri daha özgür hissettirecek enerjileri getiriyor. İş ve eğitim hayatınızda mücadele edip başarısız olduğunuz konularda ahlanıp bahlanmak yerine yeni yollar aramaya yönelmeli, sizi engelleyen düşüncelerden uzaklaşabilmelisiniz. Ruhunuzun üzerindeki ferahlatıcı enerjileri doğru değerlendirdiğinizde pek çok olumsuzluktan uzaklaşacaksınız. Gökyüzü enerjileri kozmik bir şarj etkisi yaratacak sizler için. Negatif enerjiler çıkıp gidiyor hayatlarınızdan. İş ve eğitim hayatınızı yapılandırmak için yeni bir strateji denemeyi ve uygulamayı başardığınızda kariyer hayatınızda önemli gelişmeler yaşanabilir. Özel hayatınızda ise eş veya sevgilinizin yakınlarıyla ilgili yaptıkları konuşmalara şahit olmanız gerginliklere neden olabilir. Bu gerginlikleri konuşmalı, tepkinizi muhataplarına verip sevdiğiniz insanı bundan sorumlu tutmamalısınız. Bekar ve ilişkisi olmayan kovalarsa yakınlarınızın etkisi altında kalıp yanlış kararlar almamaya dikkat etmelisiniz. Balık burçları, gökyüzü bu hafta özel hayatınızda eş veya sevgilinizin garip davranışları, gerginlikleri yüzünden zorlanacağınız, pek çok sınanacağınız enerjiye dikkat çekmekte. Tepkilerinizi eş veya sevgilinizin gerçek niyetini anladıktan sonra ortaya koyun. Kızmayın veya kimseyi suçlamayın, kendinizi bile. Bununla başa çıkmanın en iyi yolu gerçek niyetini anlamaya çalışmak, yıkıcı enerjilerden ilişkinizi korumak olacaktır. Bu sayede doğru şekilde kararlar alabilirsiniz. İş hayatınızda, ailevi konularda ise geçmişe dayalı konular, problemler tekrar gündeme gelebilir. Kendinizi üzgün hissedebilirsiniz. Neyse ki Hafta ortasına itibaren ruh haliniz daha iyiye gitmeye başlayacak. İş hayatınızda da kazanımlarınızın artması, yeni iş teklifleri, ortak projelerin kabulüyle hafta ortasına itibaren rahatlayıp bekletilen yatırımlarınızı gerçekleştirme imkanı elde edebilirsiniz. İşiniz veya eğitiminiz gereği sürpriz yolculuklar da haftanın size yansıyan enerjileri arasında. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'dan Astrodeha olarak beni takip edebilir. Astrodeha.com'dan astroloji gündeminin nabzını tutabilirsiniz.